10 Madde kanalına hoş geldiniz. Bugün 10 maddede Bilal Göregen'i tanıtacağım. 1 Ocak 1988 tarihinde doğmuştur. Bitlis'te dünyaya gelmiştir. İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezundur. Yeteneksizsiniz Türkiye adlı yarışma ile tanınmıştır. 7 tane kardeşi vardır. Ailenin 3. ve tek engelli çocuğudur. Yeteneksizsiniz Türkiye yarışmasından kazanacağı para ile gözlerini yaptırmayı hedeflemiş fakat yarışmada ikinci olup para kazanamamıştır. Oğlak burcudur. 1.79 boyundadır. 86 kilodur.